Benim yaşıtlarım dizi izliyor yavrum. Dizinin başından kalkmıyorlar. Onlara söyleyecek hiçbir şeyim yok. Eğer yani zaten böyle şeyleri yapsalar, görseler bilmiyorum yani. Daha bırakmazlar bu şeyleri. Şimdi ben ilk şey yaptığım zaman e, oğlumla, bu kızımla şey yaptık. Hani çıkabilir misin dediler. Biraz kalbin şey olur dediler. Ben de dedim ki Allah'ın izniyle ben çıkacağım. Yürüyeceğim. Hepsini de bırakıyorum. Zirveye gidiyorum. Oradan el sallıyorum onlara ben. Ondan sonra hiçbir şeye de kapılmadım. Halen de kapılmam inşallah. Allah'ın izniyle çıkacağım. Yine zirvemi yapacağım. Sivas, Erzincan, Elazığ oralarda hep şeye çıktım. Ondan sonra zirve yaptım. İnşallah burada da yapacağım yavrum. Kalbimden biraz şeydim. Hani ritim bozukluğu vardı. Onu da atlattım Allah'ın izniyle. Bu dağların yüzünden hiçbir şeyim yok. İlaç bile içmem. Dağlar sağlığımı geri getirdi yavrum. Vallahi gençler çıksınlar, dağın bir havasını alsınlar. Şeyini görsünler, hiç bırakamazlar. Devamlı çıkmalarını isterim gençlerin. Şey yap, zirve yapmalarını isterim. Çok tembel milletiz. Tembelleştik tamamen yavrum. Ne kadar çıksalar o kadar iyi olacak. Gençlere tavsiyem o. Yani şey yapmasınlar devamlı. Bir, bir başvursunlar, bir gelsinler, görsünler. Ondan sonra bırakamayacaklar zaten. Çok mutluyum inşallah bundan sonra da Gidebildiği yere kadar götüreceğim.
E, ilk kulübü kurduğumuzda e, dedim böyle böyle kulüpte e, şeyimiz olacak, e, yürüyüş faaliyetlerimiz olacak. Katılır mısın dedim daha öncesinden tanıdığım için. Tabii kızım katılırım dedi, yapabilir miyim dedi. Sen yaparsın dedim. Çünkü e, ben seni tanıdığım kadarıyla ömür boyu e, sürekli hareketli bir yaşam sürmüş, çok azimlidir. E, çıkamadığın yer dedim ben yanındayım, sana destek olacağım, elinden tutacağım, ineceğiz beraber çıkacağız dedim. Yani bu işi beraber başaracağız dedim. İyi o zaman geleyim dedi. Ama e, katıldığımız günde biz tepelere, ben grubu yürütürken tepelere çıkmadan biz bakıyorum ki bizden önce tepeye çıkmış, oradan bize el sallıyor. Ben sizden önce buradayım diyor. Yani e, azmine e, ve bu şekilde e, işte performansını hepimiz kulüp olarak, arkadaşlar olarak hayranız. Ve herkese örnek olduğunu kulüpte de biliyorum, dışarıda da biliyorum. Hem kulübümüzün motivasyonu için hem de herkese yani e, yediden yetmişe herkes örnek olması açısından gerçekten e, yaptığı bu performans, bu azim, çaba e, takdire değer. Prosedürlerin gereği olarak kulüp olarak sağlık raporu kardiyologdan aldık. E, yapabileceğine dair e, rapor verdiği için lisansını çıkarttık kulübümüz adına. O yüzden sorun yaşamaması için e, özellikle ben kardiyoloğa gitmesini rica ettim. Gitti, raporunu aldı. E, işte ondan sonra lisans işlemlerini tamamladık. Kurulduğu andan itibaren lisanslı sporcusu. İnanın gençlerde e, teyzemdeki azim ve performansın yarısı yok. Üzülerek bunu söylüyorum. Yani yaşlısı olsun, genç olsun hep insanlar kendini işte tablet, bilgisayar, televizyona hapsetmiş durumda. E, televizyonun başından kalkmıyor. Dizim ağrıyor, belim ağrıyor, oram ağrıyor, buram ağrıyor. Kendiyle yani problemleriyle dünyayı yani kendini hapsetmiş durumda evin içerisinde, odaya. Ama o birçok insan için gerçekten güzel örnek bir davranış e, sergiledi.